Coin Tery YouTube kanalımızdan herkese selamlar, merhabalar. Bugünkü videomuzda yine iki gündür yaptığımız üzere ve bundan sonra da mümkün mertebe her gün yapmaya çalışacağımız üzere yine bir piyasa analizi yapacağız. Bitcoin başta olmak üzere Ethereum'u, Bitcoin dominansını ve her gün belirleyeceğimiz farklı coinlerin analizini yapacağız. Bugünkü konuklarımız şu anda çok fazla konuşulan ceek vr ve lunc olacak, yani Luna Classic olacak. Bu coinlerden de bahsedeceğiz arkadaşlar. Dilerseniz hızlı bir şekilde analizlerimize başlayalım. Evet, şimdi ilk olarak her zaman olduğu gibi tabii ki Bitcoin'i analiz etmekle başlayacağız. Çünkü piyasanın geneline her zaman Bitcoin hükmediyor. Tabii ki coinlerin kendi içlerinde, kendi iç dinamikleriyle farklı fiyat hareketleri de oluşabiliyor. Ancak genel olarak Bitcoin'i incelemeden hiçbir altcoin'i, hiçbir kripto parayı incelemek doğru olmuyor arkadaşlar. Bitcoin'e baktığımız zaman zaten geçtiğimiz günlerde çizdiğim grafik aynı devam ediyor. Ve şu anda aslında şuradaki trendi çok da güvenerek çizmemiştim. Biraz nizami değildi aslında, hala değil. Ancak baktığımız zaman şurada çok güzel tepkiler aldı. Şu an 4 saatlik grafikteyiz. Ben genelde analizlerimi 4 saatlikte yapıyorum. Hızlı işlemler yapacaksam 1 saate düşürüyorum. Eğer daha uzun vadeli işlemler, pozisyonlar alacaksam da günlük veya bir haftalık, bazen çok uzun vadeli tahminlerde bulunmak istiyorsam da aylık grafikte inceliyorum. Arkadaşlar bu arada FTX.TR işbirliğiyle düzenlediğimiz airdrop devam ediyor. Çok basit şartları yerine getirerek 170 liraya kadar airdrop kazanabiliyorsunuz. Gerçekten çekilebilir, çok basit şartlarla bunu kazanabiliyorsunuz ve davet ettiğiniz her referansınız için 100'er lira daha kazanabiliyorsunuz. Detaylar bu videomuzda kartlara ve açıklama kısmına mutlaka bırakıyor olacağım. Bu airdrop'a da katılmayı unutmayın. Bitcoin'e şu an 4 saatlikte baktığımız zaman burada çizdiğimiz trendin aşağısına şöyle fitiller gelse de aşağıdaki desteklerimizden çok güzel bir şekilde tepkisini almış ve gördüğünüz üzere şu anda 19.160 dolar seviyelerinde buradaki trendimizin üzerinde duruyor arkadaşlar. Bitcoin'de ben Twitter'da da paylaşıyorum. Bu arada Twitter ve Telegram'dan da bizleri takip etmeyi unutmayınız. Twitter'da da paylaştım. Gerçekten şu an Bitcoin'in 19.000 doların altıyla 20.000 doların üzeri çok farklı dünyalar. Yani şuradaki fitil geldiği zaman mesela ben Bitcoin'in artık hani yükseliş trendine girebileceğini düşündüm. Ancak sonrasında hemen aynı şekilde bir dump yaşadı ve şu an fiyatı ne yazık ki buralarda. O yüzden Bitcoin'de şu an net bir yönümüzü göremesek de şu an için, en azından şu an için 19.000 doların üzerinde olmamız biraz daha iyi bir senaryoya bizi götürebilir arkadaşlar. Bu trendi kırmaması şimdilik oldukça güzel. Eğer düşersek, yani fiyat tekrar bir dump yerse eğer hafta içi 17.600-17.700 dolar seviyeleri en son yaşadığımız dip, bu seviyeler bizi bir süre tutacaktır diye düşünüyorum. Ancak sonrasında yeni bir dip beklentim hala devam ediyor. Ancak bu dibi görebilmemiz için Tekrar bir 21.000 22.000 dolar seviyelerine kadar çıkabileceğini de düşünüyorum açıkçası. Ancak bu yeni dibi yapmadan veya en azından 17.000 doları görmeden kesinlikle 22.000 doları en azından, yani en kötü ihtimal 23.000 dolara kadar çıkabilir. Ancak bu yeni dibi yapmadan 23.000 doları aşabileceğini ben düşünmüyorum. Bu benim düşüncem. Zaten hiçbir zaman yatırım tavsiyesi vermiyorum. Kendi düşüncelerimi anlatıyorum biliyorsunuz. Bitcoin'de durum bu şekilde. Benim kısa süreli bu hafta içi beklentim dediğim gibi aşağı yönlü bir hareket bekliyorum. Şimdi Bitcoin dominansını da incelemeye başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız hem bu tarz videolardan yayınlandıklarında anında haberdar olabilirsiniz. Hem de bize çok güzel destek ve motivasyon sağlamış olabilirsiniz. Videoya bir beğeni bir de güzel yorum bırakırsanız gerçekten çok mutlu oluruz. Şimdi Bitcoin dominansıyla devam edelim. Biraz hareketler var arkadaşlar. Yani birkaç farklı altcoin'in ve başta Ethereum'un böyle başına buyruk hareketleri dominansın düşmesine sebep oldu biraz. Ancak yine toparladı. Bitcoin yine dominansı eline aldı ve buranın hakimi benim dedi. Yani bunu dercesine bir hareket yaptı. O yüzden şu anda dominansımız buradaki destekte tutundu. Günlük grafikte bir bakalım. Günlük grafikte baktığımız zaman da şu an yine buradaki desteğin üzerindeyiz arkadaşlar. Altında kapanış yapsa da tekrardan toparlamış. Baktığımız zaman şuradaki sarı kutu üzerinde, yani daha önceki buradaki tepenin üzerinde bir 4 saatlik kapanış yaptı. Ancak bu yükselişten önce bir buradaki likiditeyi de toplamak istemiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Şöyle 4 saatlikte baktığımız zaman burada bir desteğimiz var. 0.228 dolar. Onun hemen aşağısında MA21'imiz, yani 4 saatlik grafikte 21 mumluk hareketli ortalamamız ve onun da altında şu şekilde gelen bir yükselen trendimiz var. O yüzden CEEK VR'da yeni giriş için ben açıkçası buradaki sarı kutunun üzerinde, yani en azından bir 0.25 doların üzerinde bir günlük kapanış veya buradaki seviyelere düşüş beklerim. Eğer 0.228 dolar seviyesine bir düşüş gelirse buradan retestini yapmasını beklemeden bir giriş yaparım arkadaşlar. Tabii ki yakın stoplu olmak şartıyla. Genel olarak bu şekilde. Bir de biliyorsunuz 15 Temmuz'da arsa satışları olacak Metaverse'te. Bu arsa satışları açıkçası sonrasında bir dump yaşanabileceğini düşünüyorum. O zamana kadar güzel bir kar edebiliriz bu paritede. Ancak sonrasında o dump'tan önce hemen çıkmak en mantıklısı olacaktır diye düşünüyorum. Genel olarak görüşüm bu yönde. Binance listelenme haberi gelebilir diyenler var. Ben aynı görüşte değilim. Geleceğini düşünmüyorum. Ama tabii ki bir listelenme haberi gelirse yine şurada yaşanan yükselişin benzerini tekrar yaşayabiliriz açıkçası. O yüzden bu pariteyi de çok yakın bir takibe aldım. Twitter'da da zaten bir grafik paylaştım. Hemen sayfayı yenileyelim. Daha yeni paylaştım çünkü. Twitter'da da bir grafik paylaştım. Bu tarz grafiklerden de anında haberdar olmak için Twitter'dan ve Telegram'dan takip edebilirsiniz. Çünkü videoları yüklemek biraz sürüyor biliyorsunuz. Bu arada internet biraz kötü ne yazık ki.
Şu anda sayfayı yenileyemedim ama olsun. Zaten eğer Twitter'dan, Telegram'dan takip ederseniz bu grafiklere de anında ulaşırsınız. Bir de Luna Classic, yani direkt eski Luna olan coin'e bir bakalım. Artık biliyorsunuz bu coin'lerin adlarını değiştirerek bir oyun yaptılar. Onları zaten konuşmuştuk. Dün de incelemiştim. Destek direnç seviyelerimiz bu şekilde. Baktığımız zaman şuradaki 0.30120 dolar seviyesine bu destekte güzel tutundu. Geçtiğimiz 4 saatlik mumlara baktığınız zaman şöyle bir yakından bakalım. Bu seviyeye güzel tutundu. Şöyle 3 mum arda arda fitil atsa da üzerinde tutundu arkadaşlar. Buradaki düşen trendimizin şu anda üzerinde gözüküyor. Şuraya yapacağı bir retestte ben burada trene atlarım arkadaşlar. Tabii ki Bitcoin'i de inceleyerek. Eğer burada güzel bir retest verirse, hacmi de biraz toparlayabilirse eğer, yani yüksek hacim görebilirsem ben buradan bir long pozisyon veya normal spot alım stop koyarak denerim arkadaşlar. Sizler de kesinlikle bakın lütfen stop koymadan bu tarz paritelerde asla işlem yapmayın. Yani Bitcoin şu an 19.000 dolar, yani bir 17.000 dolara düşse ve düşmesi biliyorsunuz yani bir an meselesi, çok hızlı bir şekilde düşebiliyor. O yüzden lütfen stopsuz işlem yapmayın. Büyük riskler lütfen ama lütfen almayın. Sonrasında yorumlarda çok kötü senaryolar, çok kötü, özür dilerim senaryo değil, çok kötü hikayeler görüyorum ve gerçekten üzülüyorum. O yüzden lütfen her zaman temkinli olmaya özen gösterin. Paranız cebinizde kalsın. Para her zaman sizin birer merminizdir. Yani cebinizdeki tüm para birer mermidir. Bu mermileri harcamadığınız sürece kârdasınız arkadaşlar. Bu piyasada şu anda kripto piyasası bu kadar çalkantılıyken en iyi yatırım aracı bence nakit tutmak. O nakiti doğru yerlerde değerlendirebilirseniz en iyi yatırım kesinlikle kriptodan bahsediyorum. Normal hayatta kesinlikle nakitin bir manası yok, bir değeri yok. Ama kriptoda şu an nakit kraldır arkadaşlar. O yüzden dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bunun dışında çok da inceleyeceğimiz bir şey yok. Genel olarak her gün Bitcoin'i, Ethereum'u, dominansı ve sizden en fazla gelen, en fazla talep olan coinleri incelemeye çalışacağım. Lütfen kanala abone olmayı, bir beğeni bir de güzel yorum bırakmayı unutmayınız arkadaşlar. Öyleyse bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Hemen kanalımızı da göstereyim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.